Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ay kımıldar halim kalmadı. Durun ben geliyorum, yeleğimi giyeyim de belim üşüdü. Ay arkadaşlar bugün kımıldar halim kalmadı. Mustafa'nın 2-3 günden beri dişi ağrıyıp duruyordu. Aha bugün, aha yarın diş hastanesini aradık, şeyi 182 aradık. Aa, tabi randevu yok. 15 gün sonraya, o da onun için randevu veremiyorlar. 15 gün sonra da randevu veremiyorlarmış. Yani 13 Şubat'ta gözüküyor randevu ama veremiyorlar. Neyse artık kalktık. Burada bir tane dişçi var. Ona aradık. Dedik fiyatı öğrenek. Ben buraya gelmeden bir şey diyemem. Kalktık oraya gittik. Gittik ki çocuğun 5 tane dişi çürümüş. Yemek yiyemiyor çocuk. Dişim ağrıyor, dişim ağrıyor, dişim ağrıyor, dişim ağrıyor. Öğlen yemeğine geldi, yemek yiyemedi çocuk. Neyse anlatacağım arkadaşlar. Bir paket köfte harcı koydum. Bir tane soğan, bir tane sarımsak, biraz da yaprak biberi ekeledim. Dolapta kıyma vardı, onu da çıkarttım. Köfte yoğuracağım. Misket köfte. İşte arkadaşlar öyle şey oldu. Neyse vardık. Vardık, 5 dişi dedi, çürük dedi. Bunun dedi şey yapması lazım. Dolgu yapılması lazım. Nasıl olacak? Ne kadar dolgu? Biri dedi ki ağzını açtı 750. Abu dedim. Taksit yapıyorsunuz mu? Yok. Benim param yok dedim. Benden dedi çocuğun dedim dişim. Dedi yapacak bir şey yok dedi. Taksit yok dedi. Artık öbürüne gittik. Aynı binanın içindeler. Öbürüne gittik, vardık. Allah'tan o biraz şeyli. Ona söyledik böyle böyle diye. Sağ olsun. Onun verdiği fiyatın o 750 dedi, o 550 dedi. 500 de dedi. 50 de herhalde temizlemeye mi aldı, ne yaptı? Şey yaptık arkadaşlar, Mustafa'nın dişini dolgu yaptı. Dedi oğlum dedi, haftaya cuma günü geri gel dedi. Eğer dedi 2-3 güne kadar dedi ağrırsa dedi şey yap dedi. Duramazsan dedi gel dedi. Kanal tedavisi yapalım dedi. İnşallah dedi ona da gerek kalmaz dedi. Çocuk ağrıdan duramıyor. Düşünün şöyle 13 gün dayanılacak gibi değil yani. Diş ağrısını ben biliyorum. Abdullah da öyle oldu arkadaşlar o sene. Abdullah o çocuğun dişi çürümüş. Yavrucağızım ne çekti. Misafir de var. Hadi abigil bizdeydi. Çocuğun dişi çürümüş o zaman. Ondan sonra ağrıyor ağrıyor ağrıyor. Suya sarımsak koy hele bilmem ne yap derken hı.
Ağrı kesilmedi. Sonra bir baktım ağrı, o Abdullah ortalıktan kayboldu. Bir bak dedim Abdullah yatağın içine girmiş, yorgan da tepesine çekmiş, zangır zangır titriye titriye ağlıyor.
Soğanı doğrayacak mı?
He?
Soğanı.
He doğra kızım. Soğanı ayrı bir kaseye doğra anne. Ondan sonra neyse şöyle ha böyle ha derken aldık gece hastaneye götürdük Abdullah'ı. Hadi abi, hanımı, ben. Mustafa var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Gittik vardık, dedi dişi çürümüş, çekilmesi lazım. Sonra artık randevu nasıl edeceğiz? Randevu dedi vermezler normalde, sen kendi adına al dedi. Gittik artık benim adıma randevu aldık. Ondan sonra şey yaptık derken ne onun adı? Şey, işte ilaç verdi. İlacı verdikten sonra bir hafta sonra gittik geri. İlaçtan Allah'tan ağrısı dindi. Ondan sonra kalktık şey yaptık. Ne onun adı? Dedi şu gün gelmen lazım. Gittik dişinin oradan bir iğne yaptılar. Artık dişini çekti. Bir 15 dakika bekledik, iğneyi vurduktan sonra dişini çekti. Bununla Mustafa'nın da işte 550'ye hallettirdik. Şey yaptık da artık para da yok, gitti şeyden fırından şey aldı. Borç aldı. Dedi usta dedi zaten ben çalışıyorum ama dedi 2-3 günlük yemeğimin parasını ver dedi. Ben dedi çalışır öderim dedi. Öyle şey yaptı. Yavrucağızım bana un aldıydı. Onun parasını ödedi. Ekmeğimizin borcumuzun parasını ödedi. Çalışıyor işte ufak tefek ona buna yetişiyor sağ olsun. Yövmeyesi az ama ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. Artık şey yaptı. Almış fırından para geri şey yaptı. Bir 15 dakika beklemesi lazım dedi. O sırada geldi. Aldı para. Ondan sonra gitti geri. Vardı işte yaptırdık artık. Dedi işte haftaya cuma günü geri gel dedi.
Başka bir şey var mı?
Şunu yuvarlayak mı kızım?
Anne. Ne o?
Köfte.
Köfte. Benim köftem bitmiyor zaten.
Kız sus kız Allah'ım ya Rabbim ya. Uyduruk yemek yiyin gidin de yer uyduruk yemek yiyin. Gel şunu şey yap da ben de şu patatese bakayım kızım. İşte arkadaşlar öyle oradan geldim ne pişireyim ne pişireyim diye düşünüp duruyordum ama ne pişirsem diye düşünüp duruyordum. Sonra aklıma şey geldi, biberleri niye doğramadım? Dedim ne yapayım ne yapayım, patates tavası geldiydi aklıma. Sonra baktım Önüme bir şey düştü. Bir baktım şey köfte böyle, o patlıcan falan da koydu da ben patlıcan koymayacağım. Sade patates yeterli. Biber var, domates var, işte soğan var. Köfte yeterli sade, onu dedim yapayım da bari. Eşim zaten oruç ya. Ona yetiştireyim dedim. Şunlar misafiri var herhalde. Ben patates yeter bize. Patlıcan şey yapmam, patlıcanı da koydum zaten dolaba da, onu da dedim ayrıyeten yemek yine yaparım. Böyle köfteli yemekler Abdullah seviyor. Hatta Abdullah'ın izine geldiğinde de yaptıydım kurstayken. Dedi işte dişçi 2 saat bir şey yemeyeceğim dedi. Ondan sonra dedi artık dedi yiyebilirsin. Ama dedi bir bisküvi dahi yesen dedi dişini fırçalayacağım dedi. Yoksa dedi bir sene sonra geri gelirsin dedi. Dişlerin gider dedi. Bu burada kızarırken bir yandan da şeyini ayarlıyor. Soğanı, domatesi, Rümeysam doğradı bunları. Soğanı, domatesini arkadaşlar. O kurban olur arası gibi. Oh. Arkadaşlar inanın hani yorum yapanların ismini sayıyor ya böyle gerçekten unutuyorum ben. Hiçbirini aklımda tutamıyorum. Melek bacım o günü şey yapmış, Zehracığım beni niye hiç söylemiyorsun, hep beni unutuyorsun diye. İnanın unutuyorum vallahi, ben de hiç aklımda kalmıyor.
Yani buradan hepinize selam ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten Allah razı olsun hepinizden. Sizin sayenizde 43 binlik abone oldum ama izlemem çok düşük. Yine de Allah bundan geri koymasın. Çok şükür evimizin ufak tefek de olsa geçimini sağlıyor. Onun için hepinizden Allah razı olsun. Hastalara ayrı Allah şifalar versin. Melek bacımgil de virüs olmuşlar. Bu sene diyor virüs yakamızı bırakmadı diyor. Onlara da dua edin arkadaşlar. Gerçekten zor. Virüs de zor, hastalık da zor. Benim anacığımdan ben biliyorum. Kurban olurum. O nefesi çıkmıyordu, nefesi. Nefesi çıkmıyordu kadıncağızın. Konuşamıyordu. Kardeşim diyordu fazla arayıp da fazla konuşturma diyordu. Aradım mı kısa kes diyordu. Nefesi çok şey yapıyor, nefes alamıyor diyordu. O öyle şey yaptı, ağlıyor, ağladı işte ben aradım ağladı. Komşuların hepsi başıma geldi. Hepsi geçmiş olsuna gelmişler falan diyerek hep şey yaptı. Ne onun adı? Ağlıyordu böyle. Ama Rabbim işte yiyecek ekmeğin oldu mu bir şekilde kısmetin varsa zaten yiyecek ekmeğin varsa bir şekilde insan yaşıyor. Eğer yiyecek ekmeğin yoksa vaktin saatin dolduysa zaten bir sebepten dolayı insan ölüyor gidiyor. Hani bir laf vardır sebepsiz ölüm olmaz diye. Gerçekten aynen öyle. Sebepsiz ölüm yok. Allah'ım bundan geri koymasın. Amin de kızım. Akıllı kızım benim. Aman dün pazarda şey yaptım. Ne onun adı? Ucuzu ıspanak buldum. Ucuz dedim de 5 lira. Bir baktım 10 lira, bir baktım 7,5 lira. Aman dedim. Ispanak uçmuş gitmiş dedim. Ondan sonra baktım beriye geldiydim. Biraz onlardan iyiceydi. Bir şey olmaz. Ona baktım 5 liraydı. Aldım 4 kilo. Param da kalmadı da pazarda. Eve geldim eşimden para aldım geri gittim bir daha pazara. Ondan önceki gün bir çarşıya gittik arkadaşımla Leyla bacımla. Kalktık. Onun kargoda işi vardı. Benim de kargoda işim vardı. Kalktık kargolarımızı gönderdik beraber. Ondan sonra şey yaptık. Ne onun adı? Öyle kargoya kadar yürüdük mü? Oradan o ip alacakmış. Onun ipini sormak için çarşıya gittik. Çarşıdan geri yürüyerek geldik. Oraya uğra, buraya uğra derken abo anam. Eve geldim kımıldar halim kalmadı. Örgü çekemedim. Yetiştiremedim. Ondan sonra neyse çektim yetiştirdim. Gene de çok şükür. Sonradan baktım. Ertesi gün de pazara gittim geldim mi? Gittiğimiz yer 3 kilometreye de geçtiydi herhalde. Ne 3 kilometresi daha fazla. Gidiş geliş.
Gittiğimiz 3 kilometre, 3 kilometre de geliş de 6 kilometre var herhalde. Ondan sonra kalktık. Oradan dün de pazara 2 kere gittim geldim mi? Kımıldar halim kalmadı. Abo, öldüm öldüm. Bacaklarım, belim, her yerim tutuldu, omuzlarım. Omuzum çıkmış zaten. Akşam artık şeye gittim. Selim abiye gittim. Selim abi dedim ben ölüyorum ölüyorum dedim. Ne oldu dedi. Ben vallahi oğlum dedim gene çıkık mı ne yapık dedim. Dedi sen de boyun fıtığı da var dedi. Ondan sonra öyle şey yaptık. Kaldı. Artık nasıl edersek bilmiyor. Rümeysa pirinç pilavını seviyor arkadaşlar. Patates yemeğini de seviyor. Rümeysa'm için bugün pirinç pilavı pişireceğim bebeğime.
Aa.
Döverim ha. Acıkırsın o zamana kadar. Sabah ikimizdik. Benim bir tane tost makinesi vardı. Ta evlendiğimizde eşim aldıydı. Bunu da ben bir ara öyle elime para geçtiydi. A101 açılışı vardı şu ileride. İndirim vardı. O zaman aldıydım. Da tabii bu onun gibi kuvvetli değil. Sonra artık o biraz daha hızlı şey yapıyor, pişiriyor. Bu biraz yavaş pişiriyor. Anam onun fişini taktım, şartel atıyor. Fişini takıyorum, şartel atıyor. Allah Allah. Ondan sonra onu aldım dışarıya koydum. Bunu çıkarttım geri. Bundan pişirdik. Rümeysa'yla kendimize küçük ekmeklerden birer tane yaptık. Ondan sonra yedik. Daha sofrayı topladık. Mustafa geldi. Ona da büyük ekmekle yaptım bir tane. O fırında çalışıyor, acıkıyor çünkü. Hareket ettiği için. Biz de hareket ediyoruz da tabii onlar gibi değil.
Başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok kızım. Hadi git sen içeri. O terliği bana ver giderken ayaklarım dondu. Gideyim de 3 tane terlik mi alayım ne diyeyim. Terlikler de 50-60 liradan aşağı değil. Bak bakayım kim geldi.
Ah.
Kim o?
Yasin.
Kim?
Yasin.
Yasin mi?
Hmm. Peynir getir. Anne bak sen bir.
Tamam kızım.
Bir de geliyorum, 2 dakika beklesin.
Gelsin geldi.
Tamam 2 dakika beklesin, geliyorum ben. Bizim eşimin asker arkadaşının annesinin babası şey istediydi. Peynir istediydi. Buraya köfte harcı koy. Şunun içine biraz su koyayım. Şunlar da kızarsın arkadaşlar. Vallahi var ya, omuzum, aha bu kolum, aha bura var ya bura bir ağrıyor bir ağrıyor. Selim abi yerine getirdi ama hamladım mı ondan mı oldu ne oldu bilmiyorum. O gün çarşıya gittiğimizde yayan gittik geldik. Elimizde poşetler de vardı ister istemez. Vücut hamladı, ne yapayım oy.
Pilavım da tane tane ha, bakın hele. Hep nazar oluyor bana, hep nazar oluyor. O gün biri yazmış demiş, bacım bacım sana nazar oluyor demiş. Bir tanesi var. Arada geliyor bir yorum yapıyor. Dövüyor mu, seviyor mu ben anlamadım yorumlarından.
Kim?
Kadının biri. O da zaten yılda bir kere, ayda bir kere mi geliyor? O 2-3 ayda bir kere mi geliyor? Ne diyor? Ondan sonra da yazmış. Demiş eskilerden kimse kalmadı. Yorum yapan bir sevo kalık demiş. Eskilerden Ayfer abla bildiğim kadarıyla tabi beni baştan beri takip ediyor. Yorumlardan biliyorum yani. Başka Sevo zaten maşallah var bacımın, hiç şey yapmıyor. Fırsatı oldukça misafirlikte oluyor. Kaynanası geldi orada. Kaynanası da geldiği halde yine de oy, yorum yazdı. Kaynanası kendinde kaldığı halde. Arkadaşlar vallahi yemeğim, patates yemeğim çok güzel olmuş. Şimdi eşim bunu ne yapar biliyor musun? Eğer Mustafa evde olsa yemekte patateslerini tutar Mustafa'ya verir. Ben patates yemiyorum diye. Yesin o, oruç tutuyor. Mesela bu bitecek ha. Ekmeksiz kaşıklayacağım.
Ne?
Niye? Deme. Ay, ay oğlum. Boğulurum ha.
Ne?
Yemezsin.
Yok daha neler.
Ye seni Yunuslara götüreceğim.
Yemin et.
Vallahi.
Anam ama çok ben tokum.
Bir şey olmaz. Ye götüreceğim söz. Arkadaşlar bak siz de şahitsiniz. Rümeysa bu yemeği yerse Yunus polislerine götüreceğim onu. Bugün dişçiye giderken Mustafa şey yaptı, söyledi, izin aldım işte. Dedim böyle böyle dedim. Gitti neyse izini şey yaptık, aldık. Bir baktım ben şurada şey yapıyordum. Aradan şokun o aradan çıktılar. Direkt gittiler. Eğer bu tarafa dönselerdi Rümeysa'yı çağıracaktım gel diye. Sonra onlar gittiler. Gidince o anda işte bizden sonra biz dişçiye gittiğimizde eşim şey yapmış. Demiş ne oldu biliyor musun demiş. Rümeysa'dan ne oldu demiş. Rümeysa da mutfağı temiz şey bulaşığı yıkıyormuş.
Demiş Yunuslar karşıda ha demiş. Rümeysa diyor ki nasıl çıktım anne bilmezsin diyor. Eline de telefonunu almış, bir de fotoğraflarını <laughs> çekmiş. <laughs> Bak diyor, görüyor musun diyor.
Hayran hayran izledim vallahi, iki taneydi, çok güzellerdi.
He, çok seviyor onları.
Evet.
O gün çarşıya giderken şey yaptım, gördüm. Bu tarafa doğru geldiklerini biliyorum çünkü Rümeysa'ya dedim. Geliyorlar Rümeysa dedim. Pencereye çık bak dedim. Çıktı, Rümeysa çıkmış ama aksilik ya. Şuradan dönmüşler gitmişler.
Ayaklarını gördüm onda da. Dün de kafalarını gördüm.
He, dün de dışarıda oturuyor. Rümeysa Yunuslar gidiyor dedim ama motorun sesinden anladım. Çıktı anne ya diyor, niye erken söylemedin diyor, kafalarını gördüm diyor. <laughs> Ay.
Çok seviyorum.
Arkadaşlar bana da dua edin. Bugün pirinç pilavı, işte köfteli patates, patatesli köfte mi her neyse işte turşu çıkarttık ve havuç salatası yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar akşam yemeğimiz bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kolumu kaldıramıyorum.